Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde neler yapacağız? Önce onları bir anlatayım. Tam sayı olan terimleri bulma ile alakalı küçük konu ve soru çözümü yapacağım. Pozitif veya negatif terimleri bulma ile alakalı soruları çözeceğiz. Arkadaşlar bak, bu tarz şeyler soru çözerek öğrenilir. O yüzden güzel ve pekiştirici sorular koydum. Şimdi hemen derse geçiyorum. Diyor ki tam sayı olan terimleri bulmada, bak tam sayı olan terimleri buluyor ise tam sayıya dönüştürebileceğim şeyler olması lazım. Mesela şimdi soruda n kare artı dört n eksi sekiz bölü n verilmiş. Büyük ihtimalle göremiyorsunuz. O yüzden sol elimle yazacağım. Şimdi n kare artı dört n eksi sekiz bölü n dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Arkadaşlar bakın şunu yapmam lazım. N kare bunların hepsinde bu bölü n var ya, hepsinin altına onu yazabilirim. Nasıl yazabilirim? Diyorum ki n kare bölü n artı dört n bölü n eksi sekiz bölü n. Doğru mu? Doğru. Bak bu n ile kare gitti. Ne kaldı? Sadece n kalmış oldu. Şuraya n'i yazdım. Bu n ile bu n sadeleşti. Ne kaldı? dört kaldı. Şimdi bak eksi sekiz bölü n. Bakın arkadaşlar burada şunu bilmem lazım. sekiz bölü n. Burada sekizin çarpanlarını bulursam kaç terim tam sayı olduğunu bulabilirim. Neden? Çünkü buradaki ifadeler n artı dört zaten tam sayı ifadeler. Diyeceksin ki hocam nasıl tam sayı? Konunun başında ne demiştik? Tanım kümesi her zaman pozitif tam sayılar demiştik. O yüzden n hep pozitif tam sayılar olduğu için n artı dört her halükarda tam sayı geliyor. Şimdi sekiz bölü n dediğimiz kısım, bak sekiz bölü n dediğimiz kısım tam sayı olabilmesi için n'in alacağı değerler bir, iki, bire böldüğüm zaman sekiz gelir. ikiye böldüğüm zaman dört gelir. Ama eksi unutma. Eksi sekiz, eksi dört. dörde böldüm. Eksi iki geldi. Bir de neye böleceğim? sekize böleceğim zaman eksi bir geliyor. Yani dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyorsa arkadaşlar bir, iki, dört ve sekiz, yani dört terimi tam sayıdır. Bunlar hangi terim derse n yerine bir yazdığın zaman, n yerine iki yazdığın zaman, n yerine dört yazdığın zaman, n yerine sekiz yazdığın zaman, yani birinci, ikinci, dördüncü ve sekizinci terimler tam sayı yapmış olur. Şimdi geldim bir başka soruya. A n eşittir üç n artı otuz altı bölü n artı üç. Dizi, dizinin hangi terimleri tam sayıdır? Arkadaşlar bak, burada şunu düşünmem gerekiyor. Şimdi burayı Şu şekilde ayırabilmem lazım. Şimdi n artı üç. Yukarıda ne var? üç n artı otuz altı. Neyi elde etmem lazım? N artı üçten üç n'e ulaşabilmem için burayı üç ile çarptığını varsayar isem üç ile çarptığım zaman üç n artı dokuz. Doğru mu? Doğru. Şimdi bak, ayırabilme dediğim kısım üç n artı otuz altılık kısım. Yani üç n artı otuz altıyı burada ayırdım üç n artı dokuza göre açıyorum. üç n artı dokuz artı yirmi yedi bölü n artı üç. Bak neden böyle yaptık? Çünkü ben artık bunları şununla şunu, şununla şunu açarak yazacağım. Bak üç n artı dokuz bölü n artı üç artı yirmi yedi bölü n artı üç. Hocam niçin bunu yaptık? Çünkü bunlar birbirleriyle sadeleşiyor. Nasıl sadeleşiyor? Burayı üç parantezine aldığım zaman n artı üç gelir. N artı üçler gittiği zaman ne gelir burada? üç artı yirmi yedi bölü n artı üç. Şimdi arkadaş bu kısım şöyle bir bölelim. Şu üçlük kısım zaten her halükarda pozitif ve tam sayı. Şimdi benim burada yirmi yedi bölen tam sayıları bulmam lazım ki tam sayıdır diyor ya, ona ulaşabileyim. Şimdi yirmi yedinin bölenleri veya çarpanları, bölenler demeyeyim çarpanları. bir dediğim zaman yirmi yedi. iki olmaz. üç dediğim zaman dokuz. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. E, hocam dokuz derse üç olur. E, zaten yazdık. O yüzden şimdi n artı üç. Önce ne diyorum? bir diyorum bak. N artı üç bire eşit. yirmi yedi eşit. üçe eşit. dokuza eşit. Buradan hangi terimleri tam sayılara ulaşmış oluyorum. Şimdi n artı üç eşittir bir ise n ne geldi? Eksi iki. Dursun. N artı üç yirmi yedi ise n ne gelecek? Şurada yazalım. yirmi dört. üç gelmesi için n ne gelecek? sıfır. N artı üç eşittir. N artı üç eşittir üç ise n ne geliyor? sıfır. N artı üç eşittir dokuz ise n ne geliyor? altı. Şimdi eksi iki, sıfır, altı ve yirmi dört değerlerinden hangileri olur onu düşünelim. Şimdi tanım kümesi ne diyordu bize? Pozitif tam sayılar. Arkadaşlar pozitif tam sayılarda eksi iki var mı? Yok. Pozitif tam sayılarda bak pozitif sıfır ne negatif ne pozitif olur mu? Olmaz. Pozitif tam sayılarda altı ve yirmi dört terimleri tam sayıdır diyor. N için nerede yazalım? N için yirmi dört ve n için altıncı terimleri tam sayıdır. Buradaki diziyi tam sayı yapan terimler yirmi dört ve altıncı terimlerdir. Şimdi geldim diğer konuya. Pozitif veya negatif terimleri bulma ile alakalı da şu soruları çözeceğiz. Şimdi bak, pozitif veya negatif terimleri bulacağım zaman ya aralıklar oluşturacağım ya da terimlerden bazıları gidecek. Nasıl gidecek? Bak şimdi göreceğiz. A N dizisi ne eşitmiş? yirmi dokuz eksi beş N dizisi, dizisinin kaç tane terimi pozitiftir diyor. Şimdi şunu düşünmem lazım arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuz eksi beş N diyor ya, terimin terimi pozitif. Şimdi biz n'e ne vermem lazım? <clears throat> Konuşamadım. N yerine ne, ne vermem lazım? bir vermem lazım. Neden? N yerine birden başlıyorum çünkü. N yerine birden başlıyorum. Pozitif tam sayılar olduğu için bir, iki, üç, dört diye gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mu? Şimdi bu değerleri vereceğim. Daha fazla da gidebiliriz ama neden altıda durdum? Çünkü bir verdiğim zaman yirmi, yirmi dokuzdan beş çıkıyor, pozitif oluyor. iki verdiğim zaman yirmi dokuzdan on çıkıyor, oluyor. üç verdiğim zaman yirmi dokuzdan on beş oluyor, oluyor. yirmi dokuzdan dört verdiğim zaman yirmi çıkıyor, pozitif oluyor. yirmi dokuzdan beş verdiğim zaman yirmi beş çıkıyor, yirmi dokuzdan yirmi beş çıkıyor. dört oluyor, hala pozitif. yirmi dokuzdan otuz çıktığında altı kere beş otuz, eksi bir oluyor. O yüzden kaç terimi pozitiftir diyor. Eksi bir çıktığı için eliyorum. altıyı eliyorum. Kaç terimi pozitifmiş? bir, iki, üç, dört, beş. beş terimi pozitifmiş. Bu terimlerin toplamı çarpım filan derse zaten bulduk. Toplarsın, çarparsın, sonuca ulaşırsın. Neymiş bu değerler? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci terimler bu diziyi pozitif çıkartıyormuş. Şimdi geldim diğer soruya. B n eşittir n kare eksi altı n artı beş dizisinin kaç tane terimi negatiftir? Şimdi şu şekilde bakmam lazım. Dizisinin kaç tane terimi negatiftir diyorsa önce bir çarpanlarını ayıralım. N kare eksi altı n artı beşi eksi beş eksi bir diye açarsa çarpımları artı beş, toplamları eksi altı. Doğru mu? Doğru. O zaman şöyle bir grafik çizdim. Tamam mı? Eksi beşe eksi bir. Grafiğimi çizdim. Şimdi buradan hangi kökler geliyor? N için bir, n için beş. Çünkü bu değerler sıfır yapıyor. Doğru mu? sıfır yaptıysa ben bunu bulabilirim. Şimdi buldum. O zaman bir ve beşi yazdım. Doğru mu? Pozitif artıdan başlayacağım. Eksi artı.
Bitti. Şimdi bir yazdığım zaman sıfır yapıyor. beş yazdığım zaman sıfır yapıyor. Bu terimin, bu dizinin kaç terimi negatiftir diyorsa bu aralık negatif kısmı çıkarmış oldu. Neymiş onlar? iki, üç, dört. Yani sen buradaki diziye ikinci, üçüncü, dördüncü terimleri yazarsan, yani iki, üç, dört değerlerini yazarsan negatif çıkıyor. Tamam. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.